Herkese merhaba, ben Sidar Eren, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere buram buram bahar kokuyan Ovacık ilçesinden selamlarımı gönderiyorum. Bugün tam doğanın kalbindeyim. Bir tarafımda karlı Munzur Dağları, diğer yanımda ise karla kaplı meşe ormanları bulunuyor. İlçede yaklaşık bir haftadır aralıklarla etkili olan sağanak yerini güneşli havaya bıraktı ve ben bu güneşli havanın tadını çıkarmak için kendimi doğaya attım. Şu an muhteşem bir atmosferin içerisindeyim. Doğanın o uyanışına şahit olmak gerçekten çok keyifli oluyor. Sizlere bugün kar çiçeklerinden bahsetmek istiyorum. Ovacık'ta ilk açan çiçekler kar çiçekleri. Onlar baharın habercileri, onlar baharın müjdecisi. Kar çiçekleri genellikle Ovacık ilçesinde Mart ayının son haftasında karların erimesiyle ortaya çıkıyor. Ve bu çiçekler diğer soğansı bitkilerle birlikte Mayıs ayına kadar çiçek açabiliyor. Bu çiçek türünün dünyada yaklaşık on beş türü var iken Türkiye'de sadece bir türü var. Ve Ovacık ilçesinde açan çiçeklerin rengi de sapsarı ve benim bulunduğum nokta şu an doksan dört mahallesi Ovamkent ve Kandolar arasında kalan boş bir arazi. Bu arazide her yıl yüzlerce, binlerce kar çiçeği açıyor. Ben de bir fotoğraf sanatçısı olarak o çiçeklerin göz alıcı güzelliğini hem fotoğraf karelerine hem de görüntüye yansıttım. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda ve gezimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, şen kalın.